Merhabalar, bugün sizlere LC Waikiki'yi gezdik. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden keyifli izlemeler. Şöyle bir ürün buldum. Çok güzel bir bluz. Birazcık ince bir bluz zaten. Hani böyle çiçekli papatya detayları var. Bayağı güzel. Yakından da göstereyim detaylarını size. Böyle lacivert, tamamen lacivert renginde. Kalp yaka şeklinde geliyor. Fiyatı şu an mesela indirimde 65 lira. Kolları şöyle büzgülü bir şekilde geliyor. Ben beğendim gayet de. Uzaktan da şöyle göstereyim. Arkası zaten tamamen kare şeklinde geliyor. Böyle bol paça palazzolarla ben çok güzel olur diye düşünüyorum. Keşke benim de böyle bir tane var. Alabilirim aslında. Üstte bayağı böyle crop şeklinde duruyor ama böyle çok kısa bir crop olduğunu düşünmüyorum. Ama güzel bir ürün. Çiçekli böyle severseniz hani birazcık da yazı andırır hem. Cıvıl cıvıl güzel bir ürün. Şöyle bir süveter göstereceğim. Aslında zaten çok gördük geçen sene de. Bu sene de hala mevcut. Fiyatı şu an 90 lira. Böyle beyaz renk. Şuraları lacivert aslında. Yakından gösterelim. Siyah duruyor ama öyle değil. Yanlarında da şöyle bir detayı var. Buradan içine gömlek giymeniz gerekiyor veya açık isterseniz tabii siz bilirsiniz. Bağlama detayları var. Önü bu şekilde geliyor. Önünde böyle desenleri var, detayları var. Yine görebilirsiniz detaylıca. Altı şöyle çizgili bir şekilde geliyor. Yanları da gayet güzel ama bence gömleklerle daha güzel olur diye düşünüyorum. Arkası tamamen düz bir şekilde geliyor. Güzel, hani böyle farklı model istiyorsanız buraları bağlamalı şekilde olabilir. Fiyatı da zaten 90 lira. Gömlek göstereceğim. Bir de bunun altı var. Onu da birazdan göstereceğim. Dışı tamamen böyle kadife tek şeklinde geliyor. Yakından gösterebilirim size. Fiyatı şu an 140 lira. Normal bir şekilde önü açık da giyebilirsiniz. Böyle hem gömlek tarzında da kullanabilirsiniz. Ceket tarzında da. Rengi zaten tamamen kış rengi. Çok farklı bir kahverengi. Soğuk bir kahverengi. Arkası normal düz bir şekilde geliyor. Pantolonu da gösterelim. Var mı? Pantolonu şöyle tek var galiba. Pantolonu şu şekilde göstereceğim. Yine aynı desen bu arada. Altının fiyatı 120 lira. Böyle birazcık havuç şeklinde geliyor. Belinde böyle bir detayı var. Büzebiliyorsunuz. Yani kendi belinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle cep detayları var zaten iki tane. Havuç şeklinde geliyor. Yine kadife. Yani birebir aynı. Takım olarak da böyle kullanabilirsiniz. Veya ayrı şekilde de kullanabilirsiniz. Arkası da normal düz geliyor. Hani tek havuç pantolon olarak da güzel. Ben beğendim. Ama takım olarak da gayet güzel. Şöyle hafif palazzo ama biraz daha yüksek, yani kısa kalan bir pantolon göstereceğim. Siyah beyaz desenlere hakim. Fiyatı 120 lira ama yakından böyle desenini görebilirsiniz. Kalın bir kumaşı var. Çok ince de değil, çok kalın da değil. Ama böyle kısa şekilde geliyor. Paçası olarak şu şekilde duruyor. Birazcık kısa bir ürün dediğim gibi. Arkası normal düz bir şekilde geliyor. Yine böyle görebilirsiniz. Güzel, birazcık bol da duruyor hem. Ama ben detayını falan sevdim. Tam kışlık bence.
Şöyle triko bir kazak göstereceğim. İnanılmaz likralı bir kumaşı var. Rengi de böyle çok bej de değil ama çok açık bir krem bu arada. Fiyatı 80 lira. Böyle boğazı tam yarım şekilde geliyor, şu şekilde. Ama ben kumaşını çok beğendim. Yine yakından göstereyim size. Bayağı böyle elastik bir kumaşı var. Likralı yani. Normal düz, arkası da düz bir şekilde geliyor ama böyle pantolonların üzerine çok güzel olurmuş. Birazcık daha uygun olsaydı daha iyi olurdu ama gayet güzel bir ürün bence. Şöyle bir ürün göstereceğim. Kumaş pantolon aslında. Çok yer vermemiştim. O yüzden gösteriyorum. Fiyatı şu an 100 lira indirimde. Normal dikişli bir şekilde geliyor ama kumaşı böyle çok kumaş kumaş değil. Biraz daha spora kaçan bir kumaş. Hem klasik olarak hem sporlaştırmış olarak kullanabilirsiniz bence. Yine böyle önünden çizgi şekilde geliyor ama buraları düz bir ütü de yapabilirsiniz. Sadece şuradaki çizgi detayları hakim olur. Ben kapanışını çok sevdim. Fermuar kısmı bu şekilde. Hem görünmüyor, gizli bir fermuar şeklinde duruyor. Tamamen böyle belde düz bir şekilde duruyor. Arkası normal düz bu arada. Yine göstereyim bu şekilde. Yani bence güzel. Fiyatı da şu an 100 lira zaten. Göstereceğim. Air Force'a çok benziyor. Yani şöyle bakabilirsiniz. Dışı böyle nasıl denir bunu bilmiyorum ama dışı şu şekilde geliyor. Tamamıyla böyle yani bez şeklinde gelmiyor. İçi bayağı iyi yani yumuşacık ve ebat olarak çok yüksek. Eğer bu yükseklikte bir ayakkabı istiyorsanız güzel. Ben normalde çok ayakkabı göstermiyorum ama beğendim. Bunun fiyatı 140 liraymış. Şöyle göstereyim. Tamamıyla beyaz değil, krem renginde bu arada. Air Force eğer böyle bir şey istiyorsanız olabilir. Yani bence şansı verilebilir. Gayet güzel bir ayakkabı. Bir gömlek var. Dışı tamamıyla kadife geliyor. Ben rengini çok beğendim. Çok tatlı bir gül kurusu diyeyim. Çok pembe de değil. Fiyatı zaten 110 lira. Şu peşin fiyatını söylüyorum. Gayet güzel. Ben bu tarz gömlekleri hani ceket olarak daha sık kullanıyorum. İçine böyle bir düz body'ler giyip o şekilde kombinliyorum. Ama bence gayet güzel. Arkası şöyle şu şekilde geliyor. Yine görebilirsiniz. Ben beğendim. Hani böyle gördükçe de gösteriyorum. Buna da bakabilirsiniz. Elimde şöyle bir ceket var. Dışı tamamıyla şöyle göstereyim. Deri bir şekilde geliyor, öyle söyleyeyim. Çok farklı bir model. Yani çok düz de inmiyor. Çok bol da inen bir ceket değil. Aslında bir tık oversize olabilir ama farklı bir modeli var yani. Bu cep detayı farklı, önünün gelişi farklı. Zaten çıt çıtlı bir şekilde geliyor. Önü böyle çıt çıtlanıyor. Duruşu gayet güzel. Geniş cep detayları da var. Altı da zaten bir tık böyle saran bir tip, yani düz bir şekilde inmiyor. Kollarının detayını göstereyim şu şekilde. Bu arada dışı tamamen deri şeklinde geliyor. O da çok hoşuma gitti. Yakasını da görebilirsiniz. Şöyle uzaktan da görebilirsiniz. Fiyatı şu an 280 lira. Aslında beklediğim bir fiyat. Arkası da şu şekilde düz geliyor. Rengi böyle beyaz değil, bir tık krem. Yani çok Açık bir krem ama yine buna bakabilirsiniz. Bu burada gördüğüm en farklı deri ceket olabilir. Şöyle takım halinde alabileceğiniz iki tane parça göstereceğim. Önce üstünü göstereyim. Şu şekilde kolları fırfırlı geliyor. Şuradan görebilirsiniz, o kol detayı daha net. Önü bayağı geniş bir V'si var ama önden şu şekilde geçiyor. Bağlamalı mı? Hayır, sadece arkası bağlamalı. Fiyatı şu an 85 lira indirimde. Dediğim gibi önü çok geniş bir V'si var. Deseni zaten farklı. Arkadan şöyle ufak bir detayı var. Burada bir bağlama detayı var. Ben kol detayını da çok sevdim. Hani böyle fırfırlı birazcık daha sallanır. Altına da şöyle bir pantolon yapmışlar. Bu arada bayağı ince. Hani bir tık iç gösteriyor. Ben buradan görüyorum. Beli hafif büzgülü şekilde geliyor. Bol paça inen bir pantolon. Hani iki takım şeklinde de alabilirsiniz. Önü ve arkası aynı zaten. Hani takım olarak şöyle düşünebiliriz. Şöyle elime alayım. Takım olarak aslında çok tatlı. Ama bence üstü daha güzel geldi bana. Uzaktan da şöyle göstereyim. Bu şekilde duruyor. Altının fiyatını söylemedik. Onu da söyleyelim. <laughs> Altının fiyatı da şu an 100 liraymış. Hani belki iki takım yapmak isterseniz alabilirsiniz. Güzel parçalar. Elimde şöyle tam kışlık bir pantolon var. Göstereyim. Gri şeklinde geliyor. Ben çok beğendim ama birazcık ince tabii ki. Hani desenleri, detayları birazcık kışı andırıyor. Şöyle yakından gösterebilirim size. Fermuar detayı yok bu arada, gizli bir şekilde. Sadece öyle görsel olarak konulmuş. Şöyle iki tane cep detayı var. Önü bu şekilde geliyor. Böyle paçalarını katlı kullanıyorsunuz. Zaten dikili bir şekilde geliyor. Arkası şu şekilde. Biraz daha büzgülü şurasından dolayı. Arkası lastikli zaten. Fiyatına bir bakalım. Ben beğendim bu arada. Bir de bunun üstü var. Onu da göstereceğim birazdan. O altının fiyatı 140 lira. Üstünü de göstereyim şimdi. Onu da beğendim. Hani takım olarak da alabilirsiniz. Üstünde şöyle bir ceket var. Hani belki tek almak da isteyebilirsiniz. Öyle değil de böyle de almak isteyebilirsiniz. Sanki bunun rengi bir tık koyu geldi ama emin de değilim. Işıktan da yansıyor olabilir. Normal ceket olarak da kullanılabilir. Fiyatı şu an 110 lira. Düz bir şekilde iniyor. Çok uzun değil yani. Birazcık şuralarda değil de biraz daha crop bir şekilde duruyor. Kolları normal düz duruyor ama birazcık kısa gelir diye korktum açıkçası kolun detayı. Yine bir bakarsınız, belki deneme şansınız olur. Üstü bu şekilde, önü bu şekilde düğmeli geliyor. Arkası da normal tamamen düz iniyor. Hiçbir detayı yok. 110 lira, hani bir bakarsınız. Bir ceket göstereceğim. Tamamen saten ve çok ağır. Fiyatı tabii ki 350 lira ama şöyle görebilirsiniz. Parlıyor parıl parıl. Düğme detayları var. Şöyle hafif cep detayı var ama açılabilir mi? Yok, cebi açılmıyor. Şöyle çok güzel. Kolları hafif vatkalı bu arada. Arkası normal düz bir şekilde iniyor. Şu şekilde gösterebilirim. Önünde yine böyle uzaktan göstereyim. Gayet güzel. Bir de bunun altı var. Onu da göstereceğim. Pantolonu da çok beğendim.
Bir de şöyle altı var. O da tamamen saten geliyor. İkisini takım olarak giyebilirsiniz. İçine böyle ince gömlekler ya da askılı croplar giyebilirsiniz. Böyle burası pileli bir şekilde geliyor. Fermuar detayı var. Gizli bir düğmesi de var. Ben bayağı beğendim. Bol paça şeklinde geliyor. Tamamıyla saten bu arada. Arkasında sadece böyle tek bir cep detayı var. Bayağı güzel yani. Tek alıp da kullanabilirsiniz. Ama böyle takım halinde de çok güzel olur. Davetler olur, düğünler olur, şık yerler olur. Altının fiyatı da 200 liraymış bu arada. Altı 200, üst 350 falan. Hani kararlaştırıp ayrı ya da çift de alabilirsiniz. Ben çok beğendim. Güzel bir ürün. Boydan mankeni görmenizi istiyorum. Renkler bu şekilde. Bu iki parçayı göstereceğim ayrı ayrı. Şu an elimdeler. Üstü şu şekilde göstereyim. Yine böyle düğme detayları var. Yakından göstereyim. Rengini de görebilirsiniz. Düğmenin detayları gayet güzel bu arada. Demirliliğini falan çok beğendim. Arkası normal mi geliyor? Evet, birazcık daha düz ama şöyle küçük küçük detayları var. Hani bunlara bakabilirsiniz. Üstünün fiyatı şu an 120 lira. Yine böyle tek bir görün. Sonra bir daha mankeni göstereceğim. Manken de üstü şu şekilde duruyor. Bence gayet güzel duruyor. Bakın buralar biraz pileli olduğu için tam burayı kapatıyor. Dar bir şekilde sarıyor. Altı da bayağı aslında paçaları bol gelen bir pantolon. Yani tamamen dümdüz iniyor bence. Mankende böyle paçalarını katlamışlar. Bunun fiyatı mesela 110 lira şu an. Hani böyle pantolonlar kullanabiliyorsanız. Ben mesela böyle çok düz inen pantolonlar kullanamıyorum. Biraz daha belden sıkı ve havuç bir şekilde gelmesi gerekiyor. Hani böyle pantolonlar seviyorsanız bence gayet olabilir. Uzaktan da şöyle göstereyim. Hani boyunu falan görebilirsiniz. Çok uzun bir pantolon değil. Mankende de zaten bu şekilde kombinlemişler. Hani yine belden sarıyor ama tamamıyla dümdüz, paçaları dümdüz inen bir pantolon. Bakmak isterseniz buradan alabilirsiniz. Şöyle bir pantolon beğendim. Çok güzel. Ben böyle zaten paçası kesik uçları çok seviyorum. Renkler de tamamen böyle hani bu havaların renkleri. Fiyatı şu an 130 lira. Aslında çok bir şey yok ama ben hani beğeniyorum bu tarz modelleri. O yüzden göstermek istedim. Yine paçasının detaylarını göstereyim. Yine şöyle kesik geliyor. Ha, dilerseniz siz daha uzun pantolonlar alıp bu hale de getirebilirsiniz. Öyle de kolaylıkları oluyor. Arkası normal düz cep detaylı geliyor. Hani bu tarz bu renklerde arıyorsanız diye göstermek istedim. Ben de sevdiğim için biraz daha yer vermek istedim. Beğendiğim bir pantolon. Böyle kahverengi bir kaban göstereceğim. Bayağı ağır bir kaban bu arada. İçi astarlı bir şekilde geliyor. Şöyle uzaklaşayım. Fiyatı da bayağı ağır bu arada. 600 lira fiyatı ama dışı şöyle tamamıyla kırçıllı geliyor bu arada. Hani böyle seviyorsanız tercih ederseniz. Hem içten hem dıştan düğme detayları var. Bağlayabiliyorsunuz da böyle kuyruğu da var. İki tane şöyle cep detayı var. Bayağı geniş bir cep detayı ve gayet ağır. Aslında astarlı olması iyi ama bence fiyatı bana bir tık pahalı geldi. Daha uyguna da görmüştük. Oradan da bakabilirsiniz. Başka yerlerden de bakabilirsiniz. Arkası normal düz geliyor. Çok uzun.
Yani benim bayağı şöyle ayağımı kapatıyor. Yani benim boylarımda 1.60'lara falan yerlere serilebilir. Hani bu kadar uzun bir kaban arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Dediğim gibi fiyatı bana bir tık pahalı geldi ama gayet kaliteli bir kumaşı var. Böyle ürünler göstereceğim. Yine aslında gömlek tarzı ama uzun olduğu için hani kapalılar da kullanabilir diye göstereceğim. Bunların fiyatları 100 lira. Tamamıyla böyle işte kare kare gelen ürünler. Çizgiler de var, onları da göstereceğim. Kollarının detayları bu şekilde. Aslında gördüğümüz şeyler tamamıyla. Arkası bu şekilde geliyor. Şimdi birkaç tane farklı da göstereyim bu arada. Ben mesela şu rengini çok beğendim. Bir bakayım ama aynı mı? Fiyatı yok, aynı değil. O tamamıyla gömlekmiş. Bu daha kabanımsı duruyor. Zaten bir tık daha kalın. Ben bu rengini çok beğendim. Çok uzun. Fiyatı şu an 150 lira. Dediğim gibi kapalılar da alabilir ama hani benim gibi açıklar da tercih edebilir. Bu kadar uzun kaban tarzı, hırka tarzı kullanmak istiyorsanız bence yer verilebilir dolabınızda. Ben bunu çok beğendim. Bir de şu rengi var. Bunu da göstereyim. Yine aynı fiyat. Bunu da çok beğendim. Hani gri mavi detaylara sahip. Bunu da isterseniz gösteriyorum. Bu ikisi zaten aynı fiyatta ve aynı türden. Bunlara bakabilirsiniz. Azıcık peluş kabanlar göstereceğim. Üstümdekiler gibi aslında. Yine düğme detayları var ama içi tabii ki normal bir şekilde geliyor. Şöyle geliyor içi, öyle göstereyim. Dışı tamamıyla böyle yumuş yumuş geliyor. İki tane cep detayı var. Kolları şu şekilde görebilirsiniz. Fiyatına bakacağım. Elimdekinin fiyatı 250 lira. Normal altı düz bir şekilde geliyor. Hani benim üstümdeki gibi durmasını istiyorsanız bu tarz şeyleri alabilirsiniz. Eğer severseniz diye söylüyorum. Arkası da normal düz bir şekilde geliyor. Rengi de güzel, böyle gri, tam gri değil, maviyi de andırıyor gibi. Ama şurada şu rengi var. Uzun mu bu? Bu da mesela uzun bir kaban. Onu da göstereyim. Bu daha koyu antrasit rengi mi denir bilmiyorum. Çok da yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Bunun fiyatı 270 lira. Daha uzun. Biraz daha kaban gibi durmasını istiyorsanız, uzun kaban gibi, bunu da alabilirsiniz. Yine aynısının uzunu gibi duruyor. Şu şekilde boyu. Arkasını da göstereyim. Arkası da normal bu şekilde geliyor. Yine buna da bakabilirsiniz. Az önce gösterdiğimizin yine kısa olanın başka bir rengi var. Bunu da göstereyim. Hani iki rengi var. Hem gri hem böyle mavisi var. Arkası da normal şu şekilde. Belki bu rengi de almak isteyebilirsiniz. Hem farklı bir renk hem biraz daha canlı durabilir. Bu rengi de sevdim ama gayet güzel. 3 renge <laughs> sahipmiş. Taksit taksit görüyoruz ama bir de bu rengi varmış. İşte gri, mavi ve en sonunda şöyle hafif krem bej renklerinde var. Hani hangisini tercih ederseniz renkler gayet mevcut. Ceket göstereceğim. Ben şu kemer detayını çok sevdim ama bunu çıkarıp da kullanabilirsiniz. Ben sevdim. Zaten gold rengini çok sevdiğim için benim için gayet güzel bir ceket. Fiyatı da 500 lira tabii ki. Ama kumaşı kaliteli bu arada. Yakından görebilirsiniz. Işıktan belki daha net anlayabilirsiniz. Markası da şu şekilde. Waikiki'ye yeni gelmiş bu marka. Buradan da bakabilirsiniz. Kolları Çok çok hafif vatkalı, yani çok bir detayı yok. Şöyle ceketin şu detayları var. Önün detaylarını şöyle genişleteyim de görün istiyorum. Farklı aslında, çok düz ceketler gibi inmiyor ama modeli falan çok farklı. Arkasını da şöyle göstereyim. Kemerin zaten arkası büzgülü bir şekilde geliyor. Gayet güzel, çok şık bir ceket. Ben çok beğendim. Hani klasik giyenler bence buna kesinlikle bakmalı. Ya çok gördüğümüz ceketler gibi değil, bir tık böyle farklılık var. Ben gayet sevdim. Şimdi de şöyle gördüğünüz, aslında kafamda gördüğünüzü şu an göstereceğim. Rengi çok tatlı. Ben çok beğendim. Şöyle desenlerini göstereyim. Kafamda zaten şeklini gördünüz. İçi tamamıyla şöyle bu arada yün. Çok sevdim. Yani yumuşacık. Hani hissiyatı falan yumuşacık. Fiyatı 60 lira. Hani almak ister misiniz bilmiyorum ama ben çok beğendim. Belki hani siz de beğenirsiniz. Böyle bir sürü şapka var bu arada. Hani bu şekilde kafamdakilerden de var. Şöyle şapkalar da var. Hatta bunu da göstereyim elimdeyken. Bu şapka ne kadarmış? Bunun da fiyatı 60 liraymış. Hani üstü böyle tüylü tüylü isterseniz önünün deseni şöyle. Bunlara da bakabilirsiniz. Ya bu şapkalardan aslında çok var. Bu da güzel ama şu önünü çok sevemedim mesela. Bunun fiyatı 50 liraymış. Şu üstü güzel ama altındaki o desenini beğenemedim. Veya tamamen kış rengi isterseniz şu renkler tamamıyla kış. Hani siyah beyaz tüm kombinlere de gider. Bunun fiyatı mesela 50 liraymış. Bu da güzel durur bence ama ben şu kafamdakini çok beğendim. Buna bakmalısınız. Bir de şu model var. Aslında bildiğimiz model. Yine kafamdaki ama bu biraz daha deri geliyor. Bunun fiyatı da 50 lira. Bir sürü şapka seçeneği var. Hani yine bakabilirsiniz. Şöyle uzaktan da bakabilirsiniz. Elimde şöyle bir ürün var. Yumuş yumuş dışı gerçekten. Böyle krem kahve renkleri hakim. İçi astarlı bir şekilde geliyor. Şuraları deri bu arada. Yakından görebilirsiniz. İçinin astarlı olması da iyi. Fermuar detaylı. Şöyle iki tane de cebi var. Ben beğendim. Yani buradan bakıldığı zaman güzel duruyor. Hani çok ağır bir kumaş değil aslında. Üstümdeki gibi çok kalın da değil ama yine de güzel. Ben kurtaran bir parça olabilir. Fiyatına bakıyorum. Fiyatı şu an 280 lira. Buna bakabilirsiniz. Bir de ben şunu da gördüm. Elimde şöyle bir ürün var. Bunun fiyatı da 270 lira. Hani altları böyle yumuş yumuş ama üstü biraz daha şu şekilde geliyor. Bir de böyle fermuar detayı var. Umarım içi vardır. İçi de var. Ben çok seviyorum burayı. Önü bu şekilde geliyor. Yine kapşonlu bir şekilde geliyor. Arkası da böyle aşağılar gibi yumuş yumuş. Arkası normal daha düz geliyor. Ya böyle bir ürün de beğeniyorsanız, bu aralar çok görüyorum çünkü. Buna da bakabilirsiniz. Elimde hafif bir şişme mont var. Ben beğendim. Fiyatı 300 lira bu arada. Gayet uygun. Böyle desenleri mevcut. Önüne görebilirsiniz. İki tane cep detayı var. Ya ben bu tarz modelleri beğeniyorum. Hem böyle yakası yüksek olanları da çok beğeniyorum. Daha önce de giymiştim, hatırlıyorum. Ben beğeniyorum. O yüzden göstermek istedim. Altı böyle bir tık büzgülü bir şekilde geliyor zaten. Hafif böyle baklava deseni gibi. Ama böyle krem rengi, açık bir krem rengi var. Bir de şu geçen sene gördüğüm ürün de vardı. Onu da göstereyim. Ya belki birebir aynısı değildir ama Yine de benzediği için göstereyim istedim. Bu daha crop gelen bir ürün. Şöyle altları büzgülü bir şekilde geliyor. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı yok. Birazdan söyleyeceğim. Yine böyle yüksek yakası var ama bunun bir de kapşonlusu var. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Hani bu şekilde kullanılacak. Daha crop bir ürün arıyorsanız hani buna da bakabilirsiniz. Önü bu şekilde ama bayağı şişme ve yumuşak. Yani bence kumaşları gayet güzel. Arkası yine aynı geliyor. Bu ürünün biraz daha kısası gibi. Fiyatına bakacağım. Bunun fiyatı 370 lira. Yani aşağıdakinin daha uygun. <laughs> Ben olsam uzununu alırım. Yani ikisine de bakabilirsiniz. Şöyle ilk girişte gözüme çarpmıştı. Bu çantayı çok beğendim. Şöyle bir detayı var. İçini falan bunu bayağı göstereceğim. Deri geliyor. Böyle desenleri var. İçi şu şekilde. Şöyle iki tane hafif gözü var. Ben çok beğendim bu çantayı. Yani çok şık geliyor zaten. Bence çok küçük de değil, çok büyük de değil. Yani kolda da şu şekilde duruyor. Şöyle görebilirsiniz. Renkleri mevcut. Böyle bir siyahı var. Diğerlerini de gösterelim. Şöyle acı kahve bir rengi var. Bunu da çok beğendim. Bir de şöyle krem rengi var. Bu da böyle çok ten ten, çok krem de değil. Bayağı birazcık pembeye kaçan bir rengi var ama ben siyahını çok beğendim. 70 lira. Bence buna bakabilirsiniz. Videomuz da bu şekildeydi. Güzel ürünler vardı. Bir de şunu söylemeyi de unutmayayım. Artık Waikiki'ye böyle farklı markalardan da ürünler geliyor. Belki gittiğinizde bakmak istersiniz. Videomuz bu kadardı. Artık bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.